Hepinize merhaba, ben Kerem. Bugün yepyeni bir futbola tepki veren oyundasıyla karşınızdayım. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Galatasaray Beşiktaş maçını izleyip yorumluyoruz ve tepkilerimizi gösteriyoruz.
N'Sakala topuyla göndermek istedi.
Babam gelecek içeride ee, namazını kılıp gelecek.
Eski üzerinde mücadele devam ediyor. Ve Larin.
Şimdi valla ee, gerçekten ee, bir skor tahmini yapmam gerekirse
Top Taylan'da. Taylan'ın pası isabetli değil. De Souza'dan gelişi güzel bir vuruş.
Beşiktaş'ın içim diyor ki yani hem Gal yani bir taraftan Galatasaray'ın yeneceğini e, düşünüyorum.
Biraz önceki köşe vuruşu.
Bir taraftan da Beşiktaş'ın yeneceğini düşünüyorum.
Ceza alanı içindeki mücadele N'Sakala dokunmuştu.
Valla bu maç beraberlik kesinlikle bitmez. Çok emin bizim Galatasaray takımı. Taraftarlar falan çok inandı. Beni de böyle bir moda soktular. Beni de bir inandırdılar nedense.
Biraz hızlı bir pas yetişti.
Ee, yani objektif olsam
Donk. Ve havalandırdı ileriye doğru.
oğlum objektif de olamıyorum ya.
İsabetli bir pas değil. Ersin.
Yani bu maç harbiden çok şey, çekişmeli.
altıncı dakikadayız.
Bunu inkar edemez kimse.
Derbide durum sıfır sıfır.
Yani bence e, arada gidecek, öyle bir takımın üstünlüğü olmayacak. Ya ben bir sıfır Beşiktaş diyorum. Ama aslında var içimde Galatasaray diyor.
Yine mücadelede Cüneyt Çakır oyuna dokundu.
Neyse. Aynen öyle, bir sıfır Beşiktaş diyelim ama inşallah yanılırım, Galatasaray'ımız kazanır.
Yerde kalan Beşiktaşlı oyuncu ve maçın ilk sarı kartı
Herhangi bir Fenerbahçe'nin puan kaybında ve Galatasaray'ın puan kaybında Beşiktaş şampiyon. Bugün Galatasaray ve Fenerbahçe'nin puan kaybında Beşiktaş şampiyon oluyor. Vallahi henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki butonlardan kanalımıza abone olun. Bir de videoya like atıp bildirimleri açıp e, bizi desteklemeyi unutmayın.
N'Sakala'yla mücadelesi ekranda. Kaptör Mesele neden oldu.
Hadi o zaman geçelim. E, dakika bir Galatasaray gol yedi ama gol değer kazanmadı.
Bir sesi güzel. Görevli var odasında. Dördüncü hakemin Hüseyin Göçek olduğunu söyleyelim.
Şu an Cüneyt Çakır VAR'ı dinliyor.
Cüneyt Çakır
Çok erken bir gol yedik.
meslektaşlarıyla konuşuyor.
Wellington gol attı ama offside mı gol mü verilecek?
Wellington bekliyor kararı.
Dakika birde yediğimiz gol. Offside kararını verdi Cüneyt Çakır.
Bu havada Cüneyt Çakır'ın offside'dan doğan endirekt serbest vuruşta oyunu hareketlendirecek Galatasaray. Omer kontrol etti.
Hadi baba. Hadi baba.
Yanında Yedi'nin desteği var. Şimdi ona döndü.
Yedinde e, altı hafta sonra mı?
Offside.
Kaç hafta oldu bilmiyorum. E, sahada bugün ilk on birde.
Bir offside bayrağı daha Bahattin Duran görüntülü.
Geçen hafta yedekti. Bu hafta da Fatih Terim onu ilk on bir almış. Ve offside. Aynen öyle, doğru. Offside. Kadroları değerlendirecek olursam kadrolar da gerçekten her iki takım da çok güzel kadrolarla çıkmış. Ee, ben ama Falcao yerine Mustafa Muhammed'i yapardım.
Biri bıraktı. Ersin kullanacak.
Çünkü Mustafa Muhammed daha çok koşu yapabiliyor. Yani e, Falcao'nun hem yaşı var hem de Mustafa Muhammed daha çok koşuyor. Mesela arkaya toplarda falan Mustafa Muhammed daha etkili olur gibi düşünüyordum. Ama Fatih Hoca e, almışsa bir bildiği vardır.
De Souza dokunmadı.
Vallahi her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hakem hatasız güzel, bol gollü bir maç olsun.
Ve Muslera'ya kadar geldi top.
Tabii gönlüm Galatasaray'dan yana ama Beşiktaş şampiyon olacaksa da olur artık. Bunu değiştiremeyiz.
Yedi. Yedi'nin pası kısa düştü orta alanda.
Ne yapıyorsun Taylan Allah aşkına? Şut mu çekiyorsun yanındaki adama ya?
Ljajic'ten Gökhan Töre'ye.
Saçma sapan işler yapma ya.
Donk kapattı. Tekrar Taylan.
Fernandez. Ayağının dışıyla savunma.
Mükemmel pas, hadi lan. Hadi lan Babel. Hadi lan. Hadi. Hadi gol. Babel. Babel. Offside'miş ya.
Gol değeri kazanmadı.
Ulan offside'miş ya. Acının tatlı tebessümü.
Başaramıyor iki kez top filelerle buluştu ama.
Çok ince bir offside gibi görüyorum.
Hem Beşiktaş hem Galatasaray'ın pozisyonları için bayrak kalktı
Kamera yandan çekiyor.
Bence
havaya.
Çok güzel vurdu.
Varda pozisyon kontrol edilecek.
offside yok. Bence offside yok.
Çok çok güzel vurdu. Ersin'in bacağının arasından, tabii o bacağının arasından atması şansı ama çok güzel bir vuruş yaptı.
Wellington'a bekle işaretinde bulundu. Sizler yeniden izlerken Cüneyt Çakır
Bence gol.
İnşallah offside yoktur.
oyunu hareketlendirmemesini istedi. Pozisyon VAR'da kontrol ediliyor.
Dur. Baba sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Skor tahmini.
Ortada.
Vallahi aynısı dedim ama ben bir sıfır Beşiktaş dedim.
Yok, Galatasaray yener Beşiktaş'ı.
Ya herkes, benim de içimde öyle bir şey var ama ne bileyim Beşiktaş yani, bu da öyle.
Yok, offside yok.
Pozisyonu tekrar
Offside yok.
Offside şeyi bozuyor.
izliyorsunuz, görüyorsunuz.
En uçtaki.
Yok, öbürü öbürü.
VAR'daki kontrolün ardından bakalım
Bakalım offside var mı
Offside yok.
nasıl bir karar çıkacak.
yok mu?
Yok. Kesinlikle yok.
İnşallah gol verilecek.
Ben bu futbolu oynadımsa imkanı yok, bu offside değil.
Ama yandan görüyoruz.
Fark etmez. Çizgiye bakıyorum ben.
Var.
Gol be!
Ben ne dedim?
Gol! Gol! Babel! Bu! Çok güzel. Hadi bravo lan. Ben bir sıfır Beşiktaş demiştim. Benim skor tahminim suya yattı. Doğumda kabul oldu. İnşallah dedim benim skorum Muslera. Bravo.
Muslera müdahale etti Beşiktaş.
Bravo. Doğum çok güzel. Babel mükemmel döndü. Oynadı.
Uf.
Geldi Emre Akbaba, mükemmel çalım.
Aç sola.
Aç lan Onyekuru'ya.
Aç sola.
Onyekuru hadi.
Onyekuru açıdan aldı.
Çok hızlı bu oğlum.
Geriye
Allah aşkına o nasıl pas? Bak bana pas atıyor ya.
Rozier. İlk anda sıyrıldı süratle.
Neyse onun annesi öldü. Kafası belki hala oradadır diyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi söylüyoruz.
Kiminin annesi öldü? Başı sağ.
Pozisyon içinde götürüyor topu, yerde
Onyekuru'nun.
Hmm.
kaldı. Kartıyla gidiyor Cüneyt Çakır.
Rozier'i arkadan bir anda Lens'e benzettim. Marka sarı kartı gördü.
Cezalı gelecek maç yok.
Ya zaten Galatasaray'ın kalan maçları basit ki.
Var odasından gelen görüntü sevgili seyirciler, Galatasaray'ın gol öncesi.
Evet babam doğru söylüyor. Ben bu topu oynadıysam dedi.
Babel'in hareketlenişi.
Offside değil.
Vardı Donk'un Donk'un doğru Yedlin'e doğru Yedlin ceza alanına bakıyor.
Çok güzel pas. Hadi lan Yedlin. Yedlin hadi lan.
Dışarıya.
Hazırlığı yaptı içeriye doğru Mesut.
Hadi lan Babel.
Uzaklaştıramadı İlkan.
Anlamıyorum abi. İçeride tek insan sensin. Sen topa gitmiyorsun, hala ileri gidiyorsun. Çok güzel.
Emre yerde. Hakem avantajı
Abi faul alsana işte Babel.
rakibinden tehlike sürüyor Yedlin.
Çak.
Alanın içinde ortaya dönemedi.
Yok hayır, faul alsan Emre Akbaba, belki de <coughs> gol olmasa bile güzel bir atak çıkacak yani. E, hiç kimse değmiyor. İlk pozisyonda atsaydı belki verilirdi. İkincisinde kimse değmiyor, kendi yere atıyor.
Evet.
Hakemi aldatmış.
Marcao.
Düşme hattında da Kayseri, Erzurum, Gençler Birliği, Denizli.
Atiba mücadelesini hatırlıyoruz şimdi de.
Denizli kesinleşti. Erzurum şey Gençler Birliği kesinleşecek gibi.
Raydo.
Malatya kaçıncı?
Malatya on dördüncü.
Yiğit çizgili hareketli. Fazla Cüneyt Çakır'a.
Doğrudan kaleye mi vuracaklar, ortalayacaklar mı? Vururlarsa hata yaparlar.
Bir top gönderdi siyah beyazlar serbest vuruş.
Muslera kolay kolay yemez. Donk bilerek yapıyor bir şeyleri.
Şampiyon izliyor. N'Sakala'yı Cüneyt Çakır bu pozisyonla ilgili VAR'da kontrol yapılıyor.
Faulü don şey yapıyor. Atiba.
Zemin seyirciler.
İlk başta Atiba yapıyor, sonra Donk bilerek yapıyor.
E tamam.
Önceden niye göstermiyorlar?
Ryan Donk'la Atiba.
Pozisyonu bir önceden göstersinler başlangıcından.
Bu mücadele ekranda.
Bir şey olmaz bence.
Verecek penaltı.
Bekleyiş devam ediyor.
Bence bir şey olmaz orada.
Cüneyt Çakır pozisyonu izliyor.
Penaltıyı verecek, verecek.
Sahaya döndüğünde bakalım kararı ne olacak? Ve penaltı. Penaltı kazandı Beşiktaş.
Penaltıyı verdi. Hadi oğlum inşallah kurtarırsın. Hadi lan.
İlk yarının sonları dakika kırk iki.
Çok oynak kaleci kurtarır.
Rachid Ghezzal. İçeri doğru Ghezzal bir bir.
Hadi lan kurtar lan.
Rachid Ghezzal bir bir.
Of.
Beşiktaş beraberliği yakaladı. Rachid Ghezzal. Süper Lig'de altıncı golü. Beşiktaş. Ghezzal'ın penaltı golü bir bir ve Galatasaray yan top şansını değerlendirme çabası içinde.
Tam penaltı noktasına oğlum.
Dakika
Hadi lan.
Tam penaltı noktasına.
anlarındayız. Orta bir.
Gol!
Dışarı çıkıyor bu arada. Hakem penaltı noktasını etti.
Penaltı.
Kırmızı kart.
Görmedim ama penaltı.
Ceza.
Penaltı verdi, ben görmedim. Eline mi çarptı?
Bilmiyorum, görmedim.
Üst üste penaltı kararları.
Ben görmedim ama penaltıyı verdi artık. Hadi lan Cimbom. Bugün Beşiktaş'ı yeneceğiz.
İzliyorsunuz pozisyonu.
Ben de çok ümitliydim ama ne bileyim bir sezon başı analiz yapınca skor tahmini ona göre şey yaptım.
Son dakikası. Onyekuru kafayı vurmuştu. O da ceza alanı Ersin yerinde.
Hadi Falcao bu sezon beş tane penaltı
Cüneyt Çakır.
Kalecinin soluna.
kullanmışsın.
İşaretini vermek üzere.
Ters köşe yapacak, ters köşe.
Falcao düdük sesini bekliyor. O ses geldi.
Hadi.
Radamel Falcao.
Hadi Falcao, hadi, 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 bravo! İşte bu! Bravo! Mükemmel penaltı kullanıyor bu adam. İşi gücü penaltı atmak yani.
Sol, kalecinin soluna.
Yıllık beş milyon euro verir. Sezon başı beş tane penaltı atıyor yani. Adamın tek penaltı golü bir milyon euro ediyor yani. Yapacak bir şey yok. Biraz maliyetli bir oyuncu ama.
Ve ilk yarı bitiyor sevgili seyirciler.
Evet, ilk yarı sonucu iki bir Galatasaray'ımızın üstünlüğü var. İlk yarı hakkındaki görüşlerini alayım.
İstanbul'da derbi heyecanında ilk yarıda üç gol var.
Galatasaray'ı beğendim bugün. Yani hakem de güzel.
İkisi Galatasaray'dan ve Sarı Kırmızılar Beşiktaş önünde, lider Beşiktaş karşısında değil.
Galatasaray iyi. Hele Babel on numara.
iki bir önde tamamladı.
on üzerinden on Babel'e.
Beşiktaş'ı topu çok oynatmıyoruz ama Ghezzal'a gelirse o sıkıntı. Ghezzal bir şeyler yapar.
Bir de şey Gedson Fernandes de on numara.
Geldi. Perdesini açtı.
Gedson Fernandes geldiğinden beri on numara. O zaman ikinci yarıda görüşürüz. Sonra.
Malatya iki sıfır önde Rize'de. Memleketim.
Yani Malatya maç kazanırsa bu bugün düşmez. Hadi lan.
Yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum,
Hadi lan.
Baba.
yürü.
Durma.
He.
Geriden hızla geldi
Sen vur.
Yok.
Saracchi ceza alanı içinde. Saracchi ortaladı.
Yok, gol.
Uzak bölgeye Kafayla dokunuş N'Sakala.
Babel'i var ya açtı ya. Oyna hemen Falcao, ne bekliyorsun Onyekuru ya?
Ceza alanı. Geriye döndü Onyekuru. Deandre Yedlin. Dört Galatasaray içeride. Orta
Gol!
Ah, Ersin.
<laughs>
O kadar güzel de bir kafa vuruşu değil de ortadan bir heyecanlandım. Yavaş ya.
Top kaybı bu kez Galatasaray'da. Adem Mert.
Şunların da var ya, sanki takım arkadaşları karşısında bir gevur var yani, öyle bir vuruyor ki topa.
N'Sakala hızla çıktı ileriye bir kez daha.
Çok güzel top.
N'Sakala ileriye verdi pasını. Sağ ceza alanında.
Aa, geldi dört, üçüncü gol. Geldi, geldi, geldi.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan, ah be.
Ayağıyla Yedlin geldi. Ortaya çevirdi ama İmre Akbaba'dan seken top. Larin kontrolünde oldu.
Karagümrük üç olmuş. Gençler Birliği kesin gitti. Gençler Birliği'nin işi bitti.
Yakaladı Beşiktaş.
Aman dikkat, offside yok, dikkat.
Larin sağda. Kyle Larin sokuldu içeriye doğru yerden açtı.
Marcao ama yavaş.
Faul.
Geldi faul Larin.
Evet, evet.
Larin faul yapıyor. Marcao'ya.
Yavaş.
Gaziantep, Kayseri.
Mustafa Muhammed.
Faul. Doğru.
Faul.
Bu adam Galatasaray'a ilk geldi böyle tıraşlı mıraşlı. Şimdi buralara kıvırcıklaşmış Mustafa Muhammed'e falan böyle garip bir şey olmuş. Karagümrük üç, Gençler Birliği sıfır, Göztepe sıfır, Konya bir, Hatay bir, Denizli sıfır, Malatya iki, Rize Spor sıfır, Kasımpaşa bir sıfır önde, Trabzon iki, Antalya bir, ee, Ankara Gücü bir, Fenerbahçe bir.
Hatay. Kasımpaşa bir sıfır önde. Antalya iki bir olmuş. Hmm. Kuru fasulyenin yanı.
Beyazlarda. Az sonra Necip oyuna girecek.
Doğru.
Rozier.
Bence de çıkmalıydı.
Falcao'nun yerinde Muhammed girdi.
Onu biliyorum. Mustafa Muhammed bir tane yapıştırsın Ersin elinden falan kaçırır belki. Ama Ersin de güzel kaleci. İyiydi.
Larin.
Öldür hakkını yeme miydi?
Atiba. Atiba faul. Oraya doğru. Atiba ceza alanı içinde açıdan aldı.
Abi bitti herif. Bir şey olmaz.
Atiba içeride.
Bitti.
Atiba geriye döndü. Hata devam ediyor mu diye bakıyorum ama yardımcı hakemin uyarısı. Atiba itiraz ediyor. Yardımcı hakem Bahattin Duran.
Atiba delirdi.
Atiba gayret göstermişti. Oyun alanından çıkmaması için topun.
Çıkmamış abi.
Hem de bir metre var.
Bu da bir başka açı.
Vallahi billahi nasıl gördünüz siz onu? Peki Muslera sen nasıl onu çıktı gördün?
Yardımcı hakeme yoğun itirazı Atiba'nın.
Tam bir metre var çizgiye.
Arda. Araya girme çabasında ceza alanı gol pozisyonu.
Çak, çak, çak.
Açılar aldı.
Kaldır.
Ersin'den sıyrıldı. Ortaya dön.
Gol! Arda Turan, Arda! üç bir. Göbeği çıkmış adamın.
Galatasaray.
Arda! üç bir. üç oluyor. Rahatlıyoruz. Donk'a bak, herkesin üstüne attı. Kimin kafasında Donk?
<laughs> Tercüman.
Levent Şahin miydi o? Yok. Çok güzel.
Oyuncu oyuna girdi.
Bravo. üç bir. Arda Turan. Ben bu adamı alsın dedim.
üç Beşiktaş bir.
Yok demedim ama e, çünkü Arda yani çok faul yapıyor.
Ben sana ne dedim? Arda'yı girer. Ben
Arda çok hırslı. Baksana adam kendini parçalayacak. Marcao'ya bak.
Arda'nın gol sevinci.
Adam girince bir millet şey yapıyor.
Ve golün oluşumu değişik açılardan izleyeceğiz.
Çok güzel Kerem Aktürkoğlu çok güzel oynadı.
Önce Arda topu alıyor.
Emre Kılınç araya çok güzel girdi. Ersin'den çok güzel sıyrıldı.
Kurtarıyor Rozier'den. Sonra Ersin'den.
Ve Arda'nın o güzel vuruşu.
Ortaya geliyor. Penaltı yerinde mücadelesi Muslera ikinci hamle.
Vida'nın önünde kontrol etti Muslera.
Ama ikinci olduk. Bugün yine şampiyon olacağız inşallah. Beşiktaş haftaya puan kaybı yaptığı anda bizim için çok iyi. Dengesini sağlayamıyor.
Derbide üç puan Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında Türk Telekom Stadı'nda haftayı karlı kapatan Galatasaray oluyor.
Allah'ımıza şükür maçı kazandık. Baba maç hakkındaki görüşlerini alalım. Büyük maçı, şampiyonluk maçı Galatasaray
Lider Beşiktaş'ı
Büyük maçların takımı Galatasaray.
yok. Aynen öyle. Yani bu öyledir.
Bu mübarek Kadir Gecesi tüm
nefesleri kesen bir derbi.
Allah yüzümüze güldü.
Galatasaraylılara, Galatasaraylılara Kadir
Penaltılar, gol
Hediye olsun.
Gecesi hediyesi, tüm İslam aleminin Kadir Gecesi de mübarek olsun.
ve Beşiktaş beraberliği yakaladı mücadelede.
Kendinize iyi bakın.
üç bir kaybediyor sevgili
Bol bol
Like
seyirciler.
like atınız, abone olun, bildirimleri açın.
atıyorsunuz. Abone olun. Bildirimleri de açın.
Bay bay.
yedi buçuk veriyor siyah beyazlar ve Galatasaray.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.